Çocukları sinirlendiriyorsunuz, ağlatıyorsunuz. Ne kadar ne kadar kıymetsizsiniz, kıymetsizler.
Öyle söyleme.
Hiç böyle
Serra çok sinirli çünkü bu istediği e, yani seçtiği model çıkmadı.
hiç böyle çocuklara şey yapmıyorsunuz, saygı duymuyorsunuz. Saygısızlar. Kapat videoyu.
Anne bak araba.
Çok mu üzüldün?
Evet.
Anne bak arabamı yaptım kendim.
Bakayım. Oo.
Kendim yaptım.
Senoş'a da içinden bu çıkmış. Arabanın tekerleri de güzel. Kendi yapmış.
Belki oyuncak bende güzel çıkar.
Evet bak burada tamirat var ona bakarak yap.
Aferin.
Bana hangisinden çıkmış?
Sana birebir aynısı çıktı değil mi kağıtta seçtiğini?
Evet.
Bir, bir dakika dur.
Evet.
Sena'ya aynısı birebir çıktı. Yıldızlı göz.
Marketçilerin yanına gideceğim, konuşacağım onlara. He. Ağzınızı burnunuzu kırarım size. He.
Çok ayıp öyle konuşulmaz.
Ama bu bunda bu gözüküyor. Bunda da bu çıktı. Ne kadar yalancı bir insansın. İspiyoncu, ispiyoncu.
Bakayım.
İspiyoncu mu? İspiyoncu diye her şeyi şikayet edene se- söylenir. Marketçi seni bir yere şikayet etmedi ki. Sen şikayet edeceksin o zaman ispiyoncu sen oluyorsun.
He.